Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok videosu çekiyoruz. Hadi başlayalım. Bir dakika arkadaşlar. Yeni mikrofon aldım arkadaşlar. Onunla çekeceğiz. Başlayalım. Bakalım ne olacak. Ah be. Adamın ne şey vardı şimdi orada? Arkadaşlar benim kanala da abone olmayı unutmayın. Çok güzel videolar çekiyorum. Can Usta YouTuber'a buradan selamlar. Hayır! Piper orada gol atacaktı. Bakalım ne olacak? İkinci videomuz. Ay yok. Bu ne olacak? Öyle gitti bir yere. <laughs> Adamlar kendi şeylerini yapmış. <laughs> Arkadaşlar Töbüççureisleri yapmışlar adamlar kendi gerçek hayatta. Çok güzel yapmış ya. Ah be, ne güzel adam öldürmüştü.
Kardeşim sen niye ilerliyorsun? Oradan sıyırsana, kaç. 758 can Diko'nun başına bir şey gelecek. Gittim. Bence Dynamike onu alır ya. Canal da alır. Al. Sumo güreşçisi Elprimo çıktı. Arkadaşlar diğer videomda tam ekran yapacağım. Bunu da yapamadım. Unuttum. Adam tam ultisini atıyordu be. Abicim oraya zıplama. Kafanı döverim. Kafanı kırdım şimdi sen. Bari çıktı. Arkadaşlar. Hadi. Yaparsın. Çok kötü. Adam ne güzel orada çaba vermişti. Hayatta kalma mücadelesi. Uhu. Ya orada nasıl ölür? Bir. Bir. Ya çıktılar ya.